Bakın fetüsteyken bizim hiçbir mikrobiyata oluşumumuz yok. Çünkü anneden direkt olarak her şeyi alıyoruz. Annenin bütün etkisi bizde. Ama bebeklikten yaşlılığa kadar olan sürede anne sütüyle beslenen, mama ile beslenen, diğer gıdalar, gıdalarla beslenen, normal bizim beslendiğimiz tarzda beslenen bebekte normal gıdaya geçtiği anda flora yapısındaki değişiklik sağ üst köşede gördüğünüz e, değişik bakteri yapılarına doğru e, değişebiliyor. Yani herkesin bağırsaklarında bulunan o milyonlarca mikroorganizmanın hepsinin yapılanması farklı olabiliyor. Kiminin antibiyotik alımıyla, kiminin malnütrisyon dediğimiz besin yetersizliğiyle, kiminin de obezite e, yapısıyla tamamıyla sağlıklı ve bu diğer saydığım durumlardaki yapılanmalar farklı oluyor. Yaşlandıkça da vücudumuzun içindeki o mikrobiyal yapı değişiyor. Yani şunu e, buradan görmenizi istiyorum. Bizim o her konuda bize destek olan bağırsağımızın içindeki yapılanma yanlış beslenmeden antibiyotik kullanımına, obeziteden yediğimiz mamanın cinsine kadar değişiklik gösterebiliyor. Yani çok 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 etkili bir sistem içerisinde değişebiliyor. Vücudumuzda iki tip bağışıklık sistemi var. Şu anda biliyorsunuz bağışıklık sistemi bizi en fazla ilgilendiren konulardan bir tanesi. Bağışıklık ne? Vücudumuzun kalesi. Bir edinilmiş bağışıklık var, bir de doğuştan olan bağışıklık var. Edinilmiş bağışıklık da olsa, doğuştan olan bağışıklık da olsa bağırsak mikrobiyatamızdaki sağlıklılık bu iki bağışıklık sistemimizin düzenlenmesinde çok ciddi olarak bir etki gösteriyor. İşte buradaki mukozal korumada, enflamasyonlar ve otoimmünite dediğimiz kendi iç sistemimizde, bağışıklık homeostazına karşıki toleransımızda hepsinde bu iki sistemde devreye ciddi anlamda giriyor. Ve maalesef bize pırıl pırıl verilen, anne sütünü almamızla başlayan ve içinde doğru yapılanmayla oluşan bu şahane florayı biz bazen enfeksiyonlarla, bazen antibiyotik kullanımımızla, bazen diyetle, bazen kendi içinde işte alerji gibi, immünite kaynaklı hastalıklar gibi, aşırı beslenme, tip iki diyabet gibi, gibi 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 bir sürü nedenlerle bozuyoruz.